Harici kasa hareketlerini oluşturmak ve görüntülemek için muhasebe menüsünden harici kasa hareketlerini seçmelisiniz. Peki harici kasa hareketleri nedir? Binanızın düzenli gelir ve giderlerinin dışında ortaya çıkan özel ödemeler veya borç durumlarıyla ilgilenmek veya farklı kasalarınız arasında para transferi yapmak istediğinizde harici kasa hareketi oluşturarak bu işlemleri gerçekleştirebilir ve kayıt altına alabilirsiniz. Harici kasa hareketi oluşturmak için açılan sayfanın sağ üst köşesinde bulunan yeni kasa hareketini seçmelisiniz. Gerçekleştireceğiniz işlem türünü belirleyerek hareket, giriş ya da çıkış seçeneğini işaretleyebilirsiniz. İşlemin hangi binaya ya da siteye ait olduğunu portföyler bölümünden seçmelisiniz. Ardından işlem türünü hareket olarak seçtiyseniz alıcı kasa ve gönderen kasa seçeneklerini belirleyiniz. Ardından yaptığınız işlem için tutar bilgisini giriniz. İşlem tarihini belirleyiniz. Yaptığınız işlemi ileride kolaylıkla anımsamak ve takip edebilmek için bir açıklama girmelisiniz. Kayıt işle butonuna tıklayarak işlemi tamamlamalısınız. Bu adımların sonucunda harici kasa hareketiniz başarılı bir şekilde oluşturulmuş olacaktır. Harici kasa hareketlerini e, görmek için yine aynı açılan sayfanın portföy seçebilirsiniz kısmından binanızı seçmelisiniz. Ardından daha az veriyle ilgilenmek amacıyla alıcı kasa ve gönderen kasa ile işlem tarihi seçeneklerini belirleyebilirsiniz. Ve daha sonra getir dediğinizde hareketlerinizi görüntüleyeceksinizdir. Buradan dilerseniz makbuz çıktısı alabilirsiniz ya da işleminizi buradan silebilirsiniz.